Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere sardunyalarımı paylaşacağım. Ee, ben komşuya gittim. Sardunyalarının dallarını kesmiş. E, çok büyümüşler. Bir de içeri alınca daha da büyümüşler. Onların dallarından hepsinden birer tane bana verdi arkadaşlar. Ben geldim bahçemde organik toprak yetiştiriyordum böyle meyve kabuklarından, onu sizlerle paylaşmıştım. Onları getirdim bir güzel bahçeme, hepsini diktim bir arada toplu olarak. Bakın. Çok hepsini buraya gömdüm. Her renkten var. Beyazı, pembesi, moru. Ee, arkadaşlar ben yaz geldiği zaman bu sardunyalarımı alacağım. Hepsinden renk renk. E, komşumda daha güzeller var. Onların e, saksılarıma yeniden dikeceğim ve yeniden yetiştireceğim. Bahçemin bir kenarında gene sardunya yetiştireceğim. Ondan sonra arkadaşlar eğer sizlerin de sardunyaları üşüyorsa, e, koyacak yeriniz yoksa toplu olarak sardunyalarınızın dallarından yetiştirebilirsiniz. Bahçenizin bir kenarında da olur, bir kova içerisinde de olur. Hepsini toplu olarak dikin. Yaz geldiği zaman e, isterseniz saksılarınıza dikebilirsiniz, isterseniz bahçenizde tekrar yetiştirebilirsiniz üşümesin diye. Ben her ihtimale karşı, biraz buralarda havalar çok soğuk gidiyor. Çiçeklerimiz bazen üşüyor. Komşular diyor işte benimki soğukladı, benimki e, üşüdü, benimki bozuldu. Ondan sonra ben böyle toplu diktiklerimden yaz geldi mi onlara da birer dal veriyorum. Tabii ki bunları bahçeye e, toplu diktim arkadaşlar. Böyle organik gübrenin içerisine diktim. Ama üzerlerini arkadaşlar her ihtimale karşı şöyle bir tane leğenem var. Veya herhangi bir şeyle örtebilirsiniz. Ne olursa olsun ama böyle e, kapaklı bir şey olsun. Ben şimdi bunları nasıl korumaya alacağım arkadaşlar? Sizlere göstereyim. Şimdi e, havalar soğuk. Böyle dışarılara tutayım. Her sabah hava buz gibi. Ben şimdi onları buraya epey bir çukur açtım. Derin olarak meyve kabuklarından. Ama sizin meyve kabukları küpresiniz olmasa da olur. Evinizin e, bahçesi varsa bir köşesine yetiştirdiğiniz sardunyaların, sadece arkadaşlar sardunyaların dallarını e, kömebiliyoruz. Onları çoğaltabiliyoruz. Başka çiçeklerin dallarını bir arada e, toplu olarak kömemiyoruz maalesef. Sadece bu sardunyalar, e, sardunyaları olanlar için. Başka çiçeklerde geçerli değil. Sardunyalar çok dayanıklı her ihtimale karşı. E, siz de çiçeklerinizin dallarını alıp e, komşuda gördünüz mü ekecek yeriniz yoksa alın birer tane dal, kendi sardunyalarınızı çoğaltabilirsiniz. Toplu olarak bu şekilde zaten e, küçücük bir bahçeniz de varsa yine size yeterli. Bir çukur açın. Hepsini toplu olarak dikin ama arkadaşlar böyle ayrı ayrı değil. Bak ben şimdi bunlar benim çok ortalarından başlamış gelmeye. Bakın köklerinden.
Ben bunların üstlerini örtüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bunlar hiçbir şey olmayacak burada. Yaz geldi mi bunları dağıtacağım. Şimdi üzerlerine şöyle bir tane leğenim var, gösterdim. Onu böyle üzerlerine kaplayacağım. Bu şekil. Bakın. Onun sadece şuradan bir tane hava deliği var. O ona yeterli. Buradan e, hava alması gerekiyor. Üşümezler. Bunlar dikeli buraya. Şimdi hepsini diktim. Yaza karşı çiçeklerim soğuk, soğuklasa da fark etmez. Bunları buradan alıp yine aynısını dikeceğim. Her renkten yetiştireceğim arkadaşlar. Siz de videomu izledikten sonra hemen sardunyalarınız büyüdüyse, e, dalları kocaman olduysa çöpe gitmesin. Al, sar, e, sardunya dallarınızı kestiniz mi asla çöpe atmayın. Koluya komşuya verin. Ve kestiklerinizi de bu şekilde e, yaz geldi mi tekrar değerlendirebilirsiniz. Hem bu arada yaşlı sardunyalarınız varsa yaşlı sardunyalarınızı da saksılarını sirkebilir ve böyle yenilerini yetiştirebilirsiniz. Ve yenileri yetiştirdiniz mi daha, daha çok e, gençleşiyor, daha çok çiçek açıyor. Bu şekil. Bugünkü videomda size bunu paylaştım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize diyeyim hoşça kalın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.